Karacasu konteyner alanında depremzede kardeşlerimizle beraber üretimimize devam ediyoruz. Üreterek iyileşme çabası içerisindeyiz. Konteyner kentte kalan depremzede vatandaşlarımız için oluşturduğumuz kurs alanında yine köylerde ve farklı konteyner e, kentlerde kalan depremzedeler için ürünler e, tasarlayıp üreterek dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bu yolla hem onların hem kendileri, kendimizin yaralarını sarma gayretindeyiz.
Ben de bir tane kaldı.
Ver bana ver, bana ver. Bardak, şişe vesaire.
Ara ara topluyoruz.